Merhabalar, CeyrancıTV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, önceki videolarımızdan da hatırlayacağınız üzere bu şekilde bir setup yapmıştık. Burada güç kaynağımız vardı. Yanında PLC'miz vardı. Kutu açılımını yapmıştık. Ondan sonra bir tane HMI ekranımız vardı. Sonra rölelerimiz vardı. Klemenslerimiz vardı. Bir önceki videoda bunların hepsinin bağlantılarını yapmıştık. Gücümüzü sigortalar üzerinden güç kaynağına vermiştik. Ondan sonra burayı artı dağıtıcı yapmıştık. Burayı eksi dağıtıcı klemens grubu yapmıştık. Ondan sonra PLC'mizin artı eksisini beslemiştik. Burada tekrardan PLC'mizin artı eksisini beslemiştik çıkış grubunda. RTD elemanımız vardı. RTD elemanımızı üzerine takmıştık. Sonrasında bütün bağlantıları yapmıştık. Bütün bu output çıkışlarını mini rölelere vermiştik. Burada kalmıştık. Şimdi ben PLC'nin içerisinde yazılım vardı. PLC'yi farklı reset yaparak resetledim. Yani kutudan yeni çıkmış gibi. Şu anda PLC'miz hazır ve nazır. Bugün ne yapacağız? Bakın şunu da göstereyim. Buradan X1'den bu kablo doğruca laptopuma gidiyor. Laptopuma bağlı. Bu diğer kablo Ethernet kablosu buradan geliyor. HMI panelimize bağlı. Şuradaki bağlantıyı da anlamışsınızdır herhalde. Buradan 24 volt artı çıkışları geliyor. Rölelerin A1 uçlarına geliyor. Bu alt taraf ise eksi olarak hepsi birbirine bağlı bir şekilde eksiye klemensine gidiyor. Şimdi en basit, en temel işi yapacağız. Bir butonla bir çıkış çalıştıracağız. Bunun için Tiaportal V16'm var benim. V16 yüklemiştim. Şimdi Tiaportal V16 programını çalıştırıyorum. İlk defa bir PLC'ye nasıl bağlanılır? Bunu göstereceğim size. Buradan bir tane, şimdi TIA Portal'ın ilk ana ekranı bu şekilde geliyor. Bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız Tiaportal programını yükledikten sonra. Buradan Create New Project diyelim. Bir stop, bir start, bir çıkış yazalım. Create diyelim. Programımızın açılmasını bekleyelim.
Evet arkadaşlar, programımız geldi. Şimdi buradan Configure Device diyeceğiz ve bir device ekleyeceğiz buraya. Add device dediğimiz zaman buraya şu andaki bu versiyon içerisinde bulunan TIA Portal'ın V16 versiyonu içerisinde bulunan PLC'leri ve yazılım sürümlerini göreceğiz. Bakın buradan Simatic S7 1200 diyorum. Simatic S7 1200. Sonra buradan bizim PLC'miz CPU 1215C. Bakın şurada yazıyor. 1215C'yi görelim. Yaklaştıralım. Bakın 1215C burada yazıyor. Sonrasında iki tane kod veriyor. Bizim kodumuz şu. Bunu da PLC'nin yan tarafında iki yazıdan biliyoruz. Buradaki sürüm en yüksek sürümü seçiyoruz ve add diyoruz. PLC'mizi programa tanıtıyoruz. Evet, PLC'miz geldi şu anda. Gördüğünüz gibi iki tane Profinet bağlantı yeri var. Bu Profinet bağlantılarından bir tanesi şu anda HMI'ye gidiyor. Bir tanesi bizim bilgisayarımıza bağlı. Ama şu anda online değiliz. İlk önce PLC'ye bir online olalım arkadaşlar. Şuradan Accessible Device diyoruz. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra burası seçili değilse seçin. PN olacak. Burası da Realtek PCI olacak. Yani bu Realtek bilgisayarınızın Ethernet kartı gibi düşünün. Sizde farklı bir şey varsa farklı bir şey olacak. Start Search diyoruz. Ve şu anda bilgisayarımızın Ethernet kablosundan PLC'ye giden kablo, yani bu kablo üzerinden 192.168.0.1 IP adresinden PLC'mizi buldu. 192.168.0.2 adresinden, IP adresinden de HMI'mizi buldu. Bunu ilk defa yapanlar için şöyle bir şey çıkabilir ekrana. İşte Windows otomatik olarak yapıyor. Otomatik olarak IP ataması isteyebilir. Okey, okey, okey dediğiniz zaman otomatik olarak Windows kendi IP'sini kendi ayarlıyor. Ona göre direkt bağlanabiliyorsunuz. Ben şu anda bu şekilde bağlanacağım. Farklı bağlantı şekilleri de var ama biz şu anda bu şekilde bağlanacağız PLC'ye. Evet, PLC'yi tıkladık. Show dedik. Bakın bu alt kısımda PLC'miz geldi. Online Diagnostic diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda PLC'mizin markasını, bakın CPU 1215 DC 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 olduğunu, article number'ını, şu anda üzerinde bulunan versiyon 4.6.0'mış aslında.
Buna rağmen çalıştırıyor. Bizdeki versiyon şu an benim TIA Portal'ın yazılım versiyonunda 4.4 var. Buna rağmen çalıştırıyor. Sıkıntı yok. Hangi versiyon TIA Portal ile yazılım yapıldığı. Şu anda burası boş çünkü herhangi içerisinde yazılım yok. İçi bakın şu anda free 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 yazan yer komple boş. Bakın burada modül OK diyor. Factory reset yaptığım için şu anda içerisinde herhangi bir bilgi kalmamış. Ne zaman açıldı, ne zaman kapandı. Bunlara dair bilgi kalmamış. Normalde burası komple doluyor kullandığınız zaman. İşte memory şu an komple boş. IP adresini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bağlı olan portlardaki şu an üzerine bağlı olan portların şeyini gösteriyor, hızını gösteriyor. 100 megabit full duplex diye şeklinde. Kullanılan şu anki işte Uğur Çalık benim bilgisayarımın ismi. Bunu gösteriyor. Vesaire vesaire. Bunları zaten zamanla öğreneceksiniz. Şurada zaman ayarı var. Burada Apply derseniz otomatik olarak take from PG PC yapar. Yani PC'deki ad şeyi saati alır. Bunları tekrar zaman zaman geleceğiz yine buraya lazım oldukça. Şu sağ tarafta gördüğünüz gibi run, stop ve MRS yazan yer var. Maintenance. Burada şu anda gördüğünüz gibi sarı ışık yanıyor. İçerisinde herhangi bir yazılım yok. Ben çalışmıyorum diyor. Şu an stop modundayım diyor. Altında error var. Error olursa yazılımda bir sorun var demektir. Onun altındaki maintenance. Maintenance olursa içerisinde donanımsal bir sorun var demektir. Bu da servise gitmesi gerekiyor demektir. Şimdi şu üst kısma gelelim. Buradan basit bir şimdi programı yazacağımız yeri göstereyim size. Bir de ilk önce device'ı bir görelim. Şuradan device configure'e girdiğiniz zaman bakın şuradan properties diyorsunuz. Properties'te bu PLC'nin girişlerini, çıkışlarını, bilgilerini, ne iş yapar, ne kadar veri var, içerisinde ne olur, ne gider hepsini buradan bakıyoruz. IP'sini buradan görüyoruz, değiştiriyoruz. Aynı şekilde onun dışında inputlar mesela 0. kanal işte kaç saniyede, milisaniyede açılacak, kapanacak bunları görebiliyoruz. Bu hızlı sayıcılı bir PLC olduğu için daha birçok ayar var. Anlatılacak dünya kadar şey var. Ama sadece biz şimdi temelden başladık. Şimdi mesela buradan IOTags'a girdiğiniz zaman Invert 64 diyor. Invert 66 diyor. Bunlar analog girişler. Qword Qword 64, Qword 66 analog çıkışlar. Q0.01 işte buradan 7'ye kadar, ondan sonra I mı lan? I 1.0 ve 1.5 arası inputları gösteriyor. Input isimlerini gösteriyor. Çıkışları gösteriyor. Q0.0'dan Q0.7'ye kadar işte 1 byte'lık bir bölüm. Bunları gösteriyor. Bizim asıl olayımız şu anda basit, temelden basit olarak gösteriyorum ben size. Yani şimdi mesela analog girişler, bunlara zamanla geleceğiz. İşte bu analog input'ta 0-10 volta izin veriyormuş. İki tane kanal varmış. Analog output'ta 0-20 miliamperlik çıkış veriyormuş. Bunu ayarlayabiliyoruz. Buradan HSC hızlı sayıcı sistemi var. Step motorları sürmek için. Bunları zamanla artık ileride yapacağız yavaş yavaş. PWM sürücü var. Motorun hız kontrolü için. Bunları da zamanla yapacağız. Bu PLC'nin çıkışları dijital çalışabildiği gibi hızlı sayıcı olarak da çalışıyor. O yüzden bunlara zamanla geleceğiz. Burada access var. İşte şeyle alakalı. HMI ekranın bağlantısıyla alakalı vesaire. Şimdi genel olarak gördüğümüz gibi ilk önce öğrenmemiz gereken şu inputlarımızı görelim. Input 0.0, 0.1, 0.2 bunlar inputlarımız. Ne demek istiyoruz? Şöyle gelelim. En basit olarak anlatalım. Şimdi burada gördüğünüz şuradaki bu taraf input kısmı. Şu 0.0, bakın burada 0.0'ım var benim diyor. Buradaki girişim. 0.1'im var diyor. Bakın burası. Diyor ki 0.0 şuradan 0.0 çıkışını alabilirsin benden diyor. Anlatabildim mi? Bu kadar. Aynı şekilde üzerinde bir tane RTD modülümüz var. Bu modül şu an tanıtılmadığı için bakın üzerinde herhangi bir ışık yanmıyor. İleriki durumlarda ileride ben onların tanıtımını vesairesini göstereceğim. Şimdi buraya baktık. Programımızı yazacağımız yere gelelim. Main OB kısmına giriş yapıyoruz. Bakın böyle bir network çıkıyor. Network 1 diyor. Yazılımı biz burada yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Standart bir iş yapalım. Bir tane stop butonu, bir tane start butonu, bir tane çıkış koyalım. Ve bu çıkışı mühürlemek için bir tane de mühürleme kontağı yapalım. Şimdi buraya diyelim ki Input 0.0. Tamam mı? Yazdık. Rename tag diyelim. Buraya stop butonu diyelim. Stop butonu. Bitti. Şimdi buraya input 0.1 diyelim. İ büyük oldu, olmadı o yüzden. I 0.1. Bunu da yazdık. Start butonu diyelim. Rename tag dediğiniz zaman bu alt taraftaki ismini değiştirirsiniz. Start butonu. Change diyelim. Değiştirdik. Buraya da diyelim ki Q 0.0. Buna da diyelim ki rename tag. Buraya da röle çıkış. Röle çıkış dedik. Buraya da röle çıkışı çalıştığı zaman start butonunu mühürlemesi için mühürleme kontağı koyduk. O yüzden buraya da ister Q0.0 yazıyorsunuz, ister bu yan tarafındaki şuraya tıklayıp tagleri görüyorsunuz. Buradan röle çıkış diyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bu kadar basit. İlk işlemimiz bu kadar. Şimdi PNP bağlantıdayız. Artıyı aldık. Buradan start butonundan geçtik. Stop butonundan geçtik. Şimdi stop butonumuz neredeydi? Stop butonumuz burada. Q0.0'da. Q0.0'a stop butonumuzu bağlıyoruz. Bağladık. Bakın. Direkt tetiklendi. Gördünüz mü? Buradan 0.1'e start butonumuzu bağlıyoruz. Bağladık. Bakın şu anda herhangi bir tetikleme yok. Bastığım zaman tetikleniyor. Ama herhangi bir yazılım yok. Herhangi bir işlem yapmıyor. Şimdi buradan Download diyoruz arkadaşlar. Bu programı, şu anda yazdığımız bu işlemi PLC'ye göndereceğiz. Start Search diyoruz tekrardan. Şimdi normalde olması gereken gibi şeklinde başlayalım. Standartta bir program yazarsınız. Şuradan compile edersiniz. Compile demek yazdığım programda bir sorun var mı? Sıkıntı var mı? Bunu kontrol etmek demek. Kontrol ettik. Herhangi bir error ve warnings gelmedi. Ondan sonra diyoruz ki download PLC'ye gönder. Start search diyoruz tekrardan.
Bakın CPU hazır diyor. Burada CPU come on diyor. Bizim PLC'mizi gösteriyor. Load dediğimiz zaman bakın burada birçok şey yazdı. Ne dedi? Device'da işte koruması yok vesaire, tamam. İşte sizin diyor yazılımınız diyor 4.6 diyor, cihazın yazılımı diyor, online yazılımı diyor ama bizde diyor şu anda 4.4 var diyor. Tamam. Tamam. Diyoruz ki load, yükle ya. Yükle, çok konuşma diyoruz. Tiaportal ayar çekiyoruz burada. Yükle, işin ne diyoruz. Ve yüklemeyi yapıyor. Diyor ki yükleme yapıldı. Şu anda diyor start edilebilir. Can be started diyor. Start edelim mi etmeyelim mi diyor. Et diyorum, start. Bastığım zaman bakın şurada lambası yanıp sönmeye başladı. Ve yeşile döndü şu anda PLC'miz. Gördünüz mü? Yeşile döndü. Şimdi buradan tekrardan online diyoruz. Ve PLC'nin şu andaki sisteminin içine online bir şekilde göz açacağız yani. Şu anda bakın sol taraf komple yeşil oldu. Şuradan gözlük işaretine tıklıyoruz. Ve PLC'ye şu anda online bir şekilde bakıyoruz. Evet. Şimdi birazcık yukarı çekelim. Start butonuna bastığımız zaman I0.1 buradan devam edecek. Röle çalışacak. Çalışmadı. Neden? Buna her zaman için dikkat edin. Başınıza bu şey çok gelecektir. Stop butonunu normalde açık kontak mı kullanıyorsunuz, kapalı kontak mı kullanıyorsunuz? Buna dikkat etmeniz lazım. Normalde kapalı kontak kullanıyorsanız buradaki stop butonunu her zaman için açık yaparsınız. Evet, bu hatayı tekrar düştüm. O yüzden şimdi tekrardan stop butonu kapalıdan açığa aldım. Ve download ettim tekrar yazılımımı. Ve şimdi tekrardan bakacağız. Evet, bakın enerji geldi. Stop butonu üzerinden geçti. Start butonunun bir ucunda bekliyor. Şimdi start butonuna bastığımız zaman bakın buradan devreyi tamamladı. Q0.0 çıkışına 24 voltu verdi. 24 volt buradan geldi. Rölenin A1 bacağına geldi. Rölenin A1 bacağından geçti. Eksi 24 yani 0'a buradan tamamlayarak buradaki rölemizi çalıştırdı.
Rölemizin mantığını da biliyoruz. Rölemiz bu. COM ucu, NC ve NO ucu var. Neyi kullanmak istiyorsun sen? Mesela NO'yu kullanmak istiyorum. Normalde open olsun. Enerji geldiği zaman 24 volt çeksin. Buraya lamba bağla, motor bağla vesaire bir şey bağla. Ne istersen onu bağla. Kontaktör bağla. Bu en temel işlemlerden bir tanesiydi arkadaşlar. Şimdi stop butonuna basalım. Bakın stop butonuna bastığımız zaman buradaki enerji açılıyor ve start butonuna ve röle çıkışına herhangi bir enerji gelmiyor. Q0.0 çıkışı enerjisiz kalıyor, röle çekmiyor. Tekrardan basalım. Bastık, röle çekti. Bastık. Aynı şekilde stop butonu buradaki mühürleme devresini bozdu. Bu ilk temel yaptığımız şey. Tabii şimdi size bundan sonraki şeyde uzun uzadıya göstereceğim. Burada yapabileceklerinizin sınırı yok. Yani set butonu, reset butonu, burada timerlar var. TP, ton, TOF, ton R genelde çok kullanılacak. Sayıcılar var. Yukarı sayıcı, aşağı sayıcı, yukarı aşağı sayıcı, komparatörler var. Bunlar karşılaştırma komutları, işte 5'ten büyükse, 5'ten küçükse, 5'e eşitse şu çalışsın, bu çalışsın vesaire vesaire. Tabii çarpım tablomuz da var burada. Çarpım da yapacağız. Move komutu var vesaire vesaire. Birçok komut var. Bunları ufak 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 böyle basit basit şeylerle öğreneceğiz. Ama şunu öğrenmek, yani PLC'nin asıl temelini size gösterir. Şimdi buraya röle çıkışı yazdığımız yere bir kontaktör atarsın. Bir tane daha network oluşturursun. Mesela bir network daha oluşturalım. Bakın buraya I 0.2 diyelim. Yine büyük harfle yazdım. I 0.2 dedik. Buraya bir çıkış daha koyabiliriz. Mesela Q 0.1 böyle dedik. Sonra tekrardan bunu yükledik PLC'ye. Yükleyelim. Evet, tekrardan online olduk. Mesela buradan da modifiye yapabiliyoruz. Modifiye yapamıyoruz. Çünkü şu yüzden yapamıyoruz. Bunlar inputlar, hatırlarsanız az önce söylediğim gibi fiziksel girişlerdi. Fiziksel girişler oldukları için Fiziksel girişleri biz online ortamda 1 ya da 0 yapamıyoruz. Bunun yerine direkt bu şekilde bakın. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Buradan direkt artımı alıyorum. Artı 24 voltumu veriyorum. Bakın burada devre tamamlanıyor. Bıraktığım zaman gidiyor. Bunları online'da da yapabilmek için biz burada input yerine merker kullanmamız gerekiyor. Bu merkeri de şu şekilde kullanıyoruz. PLC'nin kendi içerisinde kontaklar oluşturarak yapıyoruz biz bunu. Rev ve tek diyoruz. Merker 0.0 diyoruz. Şu anda bu PLC'nin içerisinde bir online kontak oldu. Tekrardan yüklüyoruz. Load diyoruz. Evet, yükledik. Online oluyoruz. Bakın şimdi buradan modify 1 dediğimiz zaman bakın burada Q0.1 çıkışı çekti. Buradan 24 volt röleye verdi. Röleden çıktı. Buradan eksi grubuyla birlikte eksiye gitti ve röle çalışır duruma geçti. Tekrardan 0 yapıyoruz. Yani basit bir şekilde bugün bir PLC aldık. PLC aldığımızda nasıl bağlandık? Nasıl yazılım yaptık? Bu bir yazılımdır. Sonuçta en basit de olsa, basit temel bir şey de olsa bir yazılımdır. Tabi bunun SLC dili var, bilmem ne dili var. Çok farklı şeyleri var. Çok acayip bir şekilde yani karmaşık bir iş aslında. Biz bugün bunu temelden bu şekilde gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.